Merhaba, ben sosyal güvenlik uzmanı Kadir Denizci. Kadir Denizci ile çalışma hayatına hoş geldiniz. Her cuma Türkiye saatiyle yirmi bir sıfır sıfırda, Avrupa saatiyle yirmi sıfır sıfırda sizlerleyiz. Sosyal güvenliğe dair, emekliliğe dair, iş hukukuna dair her şeyi konuşuyoruz. Sorularınıza cevap, sorunlarınıza çözüm oluyoruz. Ne zaman emekli olurum? Ne kadar maaş alırım? Mavi kartlıyım, emekli olabilir miyim? Yurt dışındayım, Türkiye'de emekli olabiliyor muyum? Gibi sorularınız için bizler burada Kanal üç ekranlarında sizlere A'dan Z'ye her şeyi anlatıyoruz ve anlatmaya devam edeceğiz. Sanatçı borçlanmasını işleyeceğiz bugün ve bugün aynı zamanda malulen emeklilik, yurt dışındakilerin kesin dönüş yaptıktan sonra doğumdan ödenek alabiliyorlar mı, alamıyorlar mı gibi tüm o merak etmiş olduğunuz sorulara cevap olacağız. Bugünkü konuğum sosyal güvenlik uzmanı Ferhat Gümüş bizlere Almanya'dan bağlanıyor ve Ferhat Gümüş'le beraber güzel bir program içerisinde olacağız. O zaman başlayalım. Ferhat Bey'i almadan önce şunu açıklamak istiyorum. Ee, sanatçı borçlanması şarkıcılar, heykeltıraşlar, ressamlar, düşünürler, sanatçı olarak adlandırabildiğimiz ve aynı zamanda güzel sanatlar okuyan herkes için geçerlidir. En az on güne kadar bir e, ödenek yapabiliyorlar. yüzde yirmisine kadar ödeyebiliyorlar. Ve şunu söyle, söylemek istiyorum. Sanatçılarımız bunu lütfen değerlendirsinler. Çünkü birçok sanat camiasında mağdur olan sanatçılarımız var. Sanatçı borçlanmasıyla Sosyal Güvenlik Kurumu'nun vermiş olduğu hakla dört bin beş yüz elli altı sayılı yasayla bu haklarını almış oluyorlar. Eğer Ferhat Bey e, bağlandıysa Ferhat Bey'le de Almanya'daki vatandaşlarımızı konuşmak istiyorum. Ama Almanya'daki vatandaşların dışında tabii ki Türkiye'de yaşayan vatandaşları da konuşacağız. O zaman Ferhat Bey hoş geldiniz.
Merhaba Kadir Bey, hoş bulduk. Sağ olun. Siz hoş geldiniz. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim Ferhat Bey.
Almanya'dan kucak dolusu selam size.
İyiyim çok şükür Ferhat Bey. Siz de iyisiniz inşallah.
İyiyiz. Güneşli bir cumartesi günü var bugün. Hava güzel, moralimiz iyi. Evet, seninle yayın yapmaya da inşallah güzel geçeceğini düşünüyorum Kadir Bey.
İnşallah Ferhat Bey. Burada havalar güzel, her şey yolunda. Biz de bizi izleyen vatandaşlarımıza emeklilikle ilgili, sosyal güvenlikle ilgili her şeyi burada anlatacağız. Sosyal güvenceyi anlatacağız tabii ki. Çünkü birçok vatandaşın aslında en önem vermiş olduğu durum sosyal güvence. Niçin? Çünkü S S K estetik ameliyatları dışında birçok e, sağlık problemlerini karşılıyor. Ve Türkiye'ye geldikleri zaman ya da Türkiye'deki vatandaşlar ücretsiz bir şekilde emekli oldukları zaman buradaki devlet hastanelerinden yararlanabiliyorlar. Ben şunu merak ediyorum Ferhat Bey. Almanya'da yaşayan vatandaşlar, şimdi Türkiye'de sigortaları olmadığından dolayı ya da emekli olmayanlar için bildiğim kadarıyla eskiden bir UPAS sistemi vardı.
Şimdi nasıl oluyor peki bu sağlık işlemleri falan?
E şimdi Kadir Bey, Almanya'dan Türkiye'ye ana vatana izine gelmek isteyen kişiler sigortalı olduğu sigorta kurumundan e, yurt dışı seyahat belgesi alır. İki şekilde olur bu. T H elf, T H on bir diyoruz biz buna. T H on iki e, belgeleri alınır. T H on bir e, normal kişiler için yurt dışı seyahat belgesidir. T H on iki de kronik hastalar içindir. Yani bu bunun süresi altı aydır. Yani gidiş dönüş arasındaki yurt dışına geçeceğin süre altı aydır. altı aydan fazla kaldığınız zaman, yani yüz seksen beş gün kaldığı zaman bu belge geçerli olmuyor. Ve orada T H on bir ile kişiler hastalandığı zaman acildeki müdahaleler yapılır. T H on iki ile e, varsa belgesinde bu belgeyle gider S S K'ya YUPAŞ numarası alır. YUPAŞ numarasına göre S S K işle, hastaneler veya da sağlık kuruluşları işlem yaparlar. Onun üzerinde muayene olur. Ama e, arasındaki fark T H on iki sanki Türkiye'de yaşıyormuş gibi e, tedavi süreci başlar, servise yatar, ameliyat olur. Öbür türlü de ilk müdahaleler yapılır. Onun için yurt dışında yaşayan kişiler genellikle Alman Otomobil Kurumu'ndan altı hafta veya da sekiz hafta süreli e, seyahat sigortası yaptırırlar. Farkını veyahut da hepsini oradan alırlar.
Anladım. Tüm Avrupa'da yaşayan vatandaşlar için bu geçerli.
Çünkü evet, e, evet çünkü bu T H on bir ve T H on iki efendim
E, çünkü Türkiye'nin zaten anlaşmış olduğu bir anlaşma var. Buyurun buyurun, dinliyorum sizi.
T H on bir ile T H on iki sadece devletin e, hastanelerinde e, veyahut da Türkiye'nin Almanya ile Sosyal Güvenlik Anlaşması olan hastanelerde muayene olur. Eğer özele gidersek fark öderiz. Örneğin üç bin lira ise bu muayene, özeldeki farkı diyelim dokuz yüz sekiz yüz bin lira o civarlardadır. Bu farkı da e, Alman e, emekli kasasında şey, sağlık sigortası alamayız ama özel seyahat sigortası yaptıysa bu farkı buradan alırız. Ama bunun altı hafta içinde gidip gelmemiz lazım. Yani yurt dışındaki tatil sürecimiz altı haftayı geçmemesi gerekiyor. altı haftayı geçtikten sonra bunu kap- kapsamıyor.
Anladım. altı ayı geçtikten sonra da Türkiye'de direkt G S S başlıyor. Genel sağlık sigortasından yararlanabiliyorlar.
Evet.
Ee, nasıl Türkiye'deki vatandaşlar genel sağlık sigortası oluyorlarsa beş bin beş yüz on sayılı kanun iki bin on iki bir bir iki bin on ikide çıkarıldı. Onun öncesinde yeşil kart vardı ama şimdi G S S demiş olduğumuz genel sağlık sigortası var. Türkiye'de ikamet eden, e, ve hiçbir sosyal güvencesi olmayan emekli sandığı, e, Bağkur, S S K gibi öğrenci olmayıp askerde olmayan tüm vatandaşlarımız genel sağlık sigortası zorunlu sigorta olarak yararlanabiliyorlar. Bunun için bir aile gelir tespiti yaptırmaları gerekiyor. Aile gelir tespiti yaptırılmazsa da aylık cezai işlemi var. Şu şekilde oluyor. Örnek veriyorum sadece. Ee, yani tabiri caiz rakamlar veriyorum. elli lira diyelim ya da iki yüz lira diyelim.
Ama aile gelir tespiti yaptırmazsa dört yüz T L olarak aylık olarak yansıyor ve bunlar ödenmediği ve aile gelir tespiti yaptırılmadığı zaman da e, bu vatandaşlara haciz işlemine kadar, hapis cezasına kadar yolu var. Çünkü aile gelir tespiti yaptırılmıyor. Aile gelir tespiti yaptırırlarsa da asgari ücretin üçte birinden az geliri var ise e, vatandaşlarımız ücretsiz bir şekilde Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından da yararlanabiliyorlar. on sekiz yaş altı gençlerimiz ya da çocuklarımız diyelim zaten ücretsiz bir şekilde yararlanabiliyorlar. Yani kısacası yurt dışında yaşayan vatandaşın da şuna dikkat etmesi gerekiyor. altı aydan fazla kalacaksa Türkiye'de, emekli değilse genel sağlık sigortasını aile gelir tespiti yaptırması gerekiyor ya da ikametgahlarını Türkiye'ye aldırmamaları gerekiyor. İkametgahları Türkiye'de olduğu zaman biz o kişileri Türkiye'de sanıyoruz. Çünkü altı aydan fazla zaten Türkiye'de kaldıkları zaman otomatikmen e, hangi ülkede altı aydan fazla kalırsan o ülkede yaşıyormuş. E, çünkü biz geçen hafta da sizinle o şekilde konuşmuştuk. O ülkede e, yaşıyormuş olarak gözüktüğünden dolayı da otomatikmen genel sağlık sigortası devreye girmiş oluyor ki birçok vatandaşın, benim gördüğümü söylüyorum Ferhat Bey, yurt dışında yaşayan birçok vatandaşın e, yarıdan çoğunun hatta Türkiye'de ikametgahı oluyor genelde. Yani aslında birinci adresi Almanya ya da Fransa, Hollanda yaptırabilirler.
Evet.
İkinci adres Türkiye olabilir ama nedense genelde birinci adres Türkiye oluyor. Biz de bu kişilerin Türkiye'de olduğunu bilmediğimizden dolayı, sistemde o şekilde gördüğümüzden dolayı otomatikmen e, genel sağlık sigortası işleniyor. Aynı Türkiye'deki vatandaşlara işlendiği gibi. O yüzden ben hem Türkiye'de yaşayan vatandaşlara hem yurt dışında yaşayan Türklere şunu söylüyorum. Her zaman bunu söylüyorum. Bizim bir e-devlet sistemimiz var. Bu e-devlet sisteminde her şeyi görebiliyoruz. Sosyal güvenliğe dair ya da yüz yetmiş hattımız var. Buradan her şeyi e, anında destek alabiliyoruz. G S S borç sorgulama deyip e-devletten girip bakabilirler. Gerek Türkiye'de yaşayan vatandaşlar, gerek yurt dışında yaşayan vatandaşlar artık teknoloji gelişti. Dijital ortama Sosyal Güvenlik Kurumu bazı şeyleri taşıdı. Bu şekilde de bilgilenebilir ve bazı e, olumsuz ögelerin önüne geçer, geçebilirler. Ve şunu da e, almak istiyorum konu olarak Ferhat Bey. E, Türkiye'de malulen emeklilik. Şimdi Türkiye'deki malulen emeklilik tüm Türk vatandaşları. Yani bu ne oluyor? Avrupa'da yaşayan ya da başka ülkede yaşayan vatandaşlar da bundan faydalanabiliyorlar.
Evet.
Ee, şimdi yurt dışında bazı evraklar gerekiyor.
Tabii.
Ama baktığımız zaman aslında en önemlisi Türkiye'deki rapor. Ama yurt dışındaki raporları da işe yarıyor. Ben şunu öğrenmek istiyorum. Yurt dışındaki malulen emeklilikteki bu raporlar için mesela Türkiye'de heyete giriyorlar. yedi kişilik bir heyet. E, tam teşekküllü bir hastaneye gidiyorlar ve bunu da Sosyal Güvenlik Kurumu gönderiyor. Yani biz kafamıza göre herhangi bir hastaneye gidemiyoruz. Peki bu işlemler nasıl oluyor sizin orada?
Şimdi Almanya'da e, e, malulen emeklilik kişi eğer son beş yılda üç yıl sigortalı çalıştıysa, e, eğer bu süreçte de hastalanırsa bazı meslek hastalıklar oluyor. Bazen herhangi bir rahatsızlık oluyor. Çalışamayacaksa e, kişi önce raporlu olur. Tedavisi süreç bir sürer, ilaç alır. Bu e, birkaç ay, dört beş ay falan olduğu zaman, raporlu olduğu zaman kişi iyi olmadıysa Alman yani sağlık sigortası diyor ki biz sizi iyi etmek zorundayız, iş hayatına kazandırmak zorundayız. Sizi tedavi merkezlerimiz var hastalığına göre. Örneğin psikosomatik diyoruz, nörolojik rahatsızlıklar, e, ruhsal rahatsızlıklardan dolayı kişiyi raporlu iken tedavi merkezine gönderiyorlar. Bu süreçte kişi maaşı sigorta, sağlık sigortasını almıyor, e, emekli kasasından alıyor. Çünkü emekli kasası oradaki giderleri ödüyor. Bir, bir, bir hastanedir, evden uzaktır. beş altı, altı hafta, bazı yedi haftaya kadar sürebiliyor. Orada kişi e, raporluyken gittiği zaman hastalığını belirtiyor. Orada tedavi süreçleri var. Onlara katılıyor. Rahat, kişi, doktorlara kişiyi tanıyor. Daha sonra beş altı hafta sonra kişiyi ya sağlam işe elverişli diye gönderiliyor veyahut da raporlu bir şekilde siz daha çalışamazsınız veyahut da bu mesleği icra edemezsiniz. Raporlu bir şekilde eve gönderilir. İyi ol, evde de tedavisi devam eder. Orada ve dört saat ve üzeri çalışabilir bir raporu alırsa o kur hastaneleri diyoruz bunlara, özel rehabilitasyon merkezinde yarı zamanlı emekli olma şansı doğar. Eğer iki saat ve altında hiç veyahut da hiç çalışamaz dersek e, emekli kasası bu sağlık kuruluşundaki alacağımız rapor orada yazarsa bu iki saat ve onun altındaki süre e, bu kişi hiç çalışamaz raporu alır. Bu tabii ki e, iki şekilde, birisi yarı zamanlı emeklilik, e, malulen emeklilik, birisi tam zamanlı malulen emeklilik. Yani bu iki saat çalışamayanlar için. Dört saat ve üzeri çalışanlar için yarı zamanlı. Yani ki kişi sekiz saat değil de sekiz saatten dört saate düşer. Bu dört diğer dört saatin maaş para olarak, maaş olarak da emekli kasasından alır. Ama bu belli bir sürelidir. Yani bu süre içinde direkt üzerine doktora gider. İyi, iyi olduysa tam zamanlıya geçer. Malulen emeklilikten kurtulur. Zaten yaşımız da gençse, kırk elli yaşlarındaysa süre sürekli yapmıyorlar. üç yıllık üç yıllık uzatıyorlar. Bu üç yıllık süreçte üç ay üç ay doktora gidip tedavi olmak zorundayız. Yani bazen de e, bizim biz vatan, Türk vatandaşları biz emekliyiz diyoruz. Türkiye'ye gidiyoruz altı ay ve bu süreçte doktora gitmiyoruz. Yurt dışında tespit oluyor ve kişi de doktora gitmediği zaman ne oluyor?
Malulen emeklilik hakkını yitirmiş oluyor. Elinden alıyorlar. Hiçbir hak olmuyor. Bu sefer mahkeme yolu gözüküyor. Çünkü Türkiye'den alacağımız kişi diyor ki ben de Türkiye'ye gittim ama Türkiye'de diyor aynı doktorumdan aynı dili konuşan e, nörolojik doktorum var, psikolojik doktorum var, psikolog doktorum var. Ama Türkiye'deki alınan raporları maalesef Almanya yüzde yüz denklik, denklik olarak kabul etmiyor. Kaliye almıyor, ciddiye almıyor diyelim. O yüzden kişiler Almanya'dan emekli ise, çünkü bu ikamete dayalı emeklidir, geçici emeklidir, üç yıllık üç yıllıktır. altmış yaşının altında olduğu zaman, kişi altmış yaşını geçtiği zaman bunu sürekli yapar altmış yedi yaşına kadar. Ama bu süreçte de yazar zaten kişiye emeklilik, malulen emekli olduğunuz belgesi geldiği zaman yazısı orada sağlığı da düzelme olduysa yani ve bize bildirin. Ülkeyi terk ederseniz başka ülkede yaşamak isterse yaşama hakkınız var. Fakat o ülkenin şartlarına göre malulen emeklilik maaşı verilir. Yani burada bin euro alıyorsa örneğin Türkiye'ye gitti kişi ve tabii ki onaylı bir şekilde yazılı her şey usulüne uygun olması lazım. Kendi kafasında habersiz bir giderse bazen sosyal haklarını elindeyse bazen de bunlar gitmiş olur elinden. O yüzden ben çok hassas bir konu, çok önemli bir konu. Kişi kişinin artık işveren emekli kasasıdır ama süreli bir emeklilik kasası maaş verir o kişiye. Sağlığımıza iyi, el, elveriş, elverişliyse e, çalışabiliriz. Ama bazı belgelerde de iki saat diye çalışabilir bu kişi. Hep evde oturması iyi değil sağlığı açısından. Sosyal olması lazım. İşte altı bin altı yüz liraya kadar yılda çalışabilir ibaresi varsa bunlar mini job şeklinde de çalışabiliyorlar. Ama herkese bu olmuyor hastalığına göre. Ama çalışmak zorunda değiller. Eğer kayıtsız bir yerde çalışılırsa, çalışırsa, kişi orada hastalanırsa ya da kaza geçirirse bu sefer tamamen o haklar elinden alınır. Mahkeme yoluna gidilir. Geçmişteki aldığı mahallem aldığı maaşlar geri faizi de iade etmek zorunda kalır. Yani biz, biz de burada Türk vatandaşı olarak emekli olduk diye ülkemizden Almanya'dan Türkiye'ye gidemeyiz. Ama bunu gidebiliriz fakat üç aylık onaylı olması lazım. İsterse Alman emek kasası yazı yazmalıyız. Benim işte Türkiye'de yaz sezonu uzun. Ya, günün işte on saati on iki saati güneşli. Benim psikolojik olarak bana iyi gelecek ve ben ülkem başka bir ülkeye gitmek istiyorum diye bu belgeyi için başvurur. Onayını alır. Tabii o süreçte gider. İlaçlarını da doktorundan o süreç için buradan alır. Sakın Türkiye'de bu rahatsızlıklar için oraya gidip oradan rapor alıp Alman emek kasasına e, getirip ibraz etmesinden tamamen karışır. Dolayısıyla hassas bir konu. Herkesin durumu farklı. Gelirlerse bu kişiler gerekli bilgi veririz tabii ki bu kişilere.
Anladım, anladım Ferhat Bey. E, Ferhat Bey, Türkiye'deki
Biraz karışık Türkiye'dekinden.
e, Türkiye'deki vatandaşlarda da aynı şekilde oluyor bu işlemler. E, yurt dışında yaşayan vatandaşlardaki oradaki raporlarını değerlendirebiliyorlar. Tabii ki yüzde yüz değerlendirebilirler diyemem. E, yurt dışında yaşayan vatandaşların Türkiye'ye gelip heyete girmeleri gerekiyor. yedi kişilik bir heyet. Bizde şu şekilde oluyor. E, malulen emeklilik ve vergiden muaf emeklilik var. Malulen emeklilik zor bir emeklilik. Çünkü yüzde altmış ve üstü ağır engellilik isteyen bir emeklilik. Malulen emeklilik.
Evet.
Ee, ve burada da şu olması gerekiyor. Kişinin yüzde seksen, yüzde yüz raporu olmuş olsa dahi, altını çizerek söylüyorum, ağır engellilik istiyor. Yani e, o raporda, almış olduğu raporda evet ağır engel yazması gerekiyor. Bu yazmadığı sürece malulen emekli olamıyor vatandaşlar. Ve malulen emeklilikte e, bin sekiz yüz gün aranıyor. bin sekiz yüz gün şartı var. Yani beş yıl. Bu bin sekiz yüz günü ödedikten sonra malulen emekli olabiliyor. Ama yüzde altmış ve üstü ağır engel raporu. Bu engel raporunu alabilmesi için S S K'ya başvuruyorlar. Kimler başvurmalı? Ağır engel dediğimiz durum nedir? Hani e, affedersiniz tuvalete dahi gidemeyecek durumda olan vatandaşlardan, yatalak vatandaşlar bu işlemleri yapmalı. Diğer türlü kronik rahatsızlığı olan, işte şeker, tansiyon, e, kalp gibi rahatsız olan vatandaşlara biz diğer emeklilik kolunu, vergiden muaf emekliliği öneriyoruz. Onda da üç bin altı yüz günden başlıyor. E, işe giriş tarihlerine göre farklılık gösteriyor. dört bin sekiz yüz güne kadar gidiyor. Ve bu şekilde bunda direkt S S K'ya değil vergi dairesine başvuruluyor. Vergi dairesi e, tam teşekküllü bir hastaneye yönlendiriyor ve o hastanede yedi kişilik heyete giriliyor. Malulende de vergiden muaf emeklilikte de o heyet ne derse o oluyor. Evet emeklisin derse evet emeklisin. Hayır emekli değilsin derse emekli değilsin. Bunu hem yurt dışında yaşayan Türk vatandaşları bu işlemleri yapabiliyorlar, hem de Türkiye'de yaşayan vatandaşlarımız bu işlemleri yapabiliyorlar. Burada önemli olan önce prim gününü tamamlamak. Bu prim günlerinde eksiklik olduğu zaman da yurt dışı borçlanmasıyla, askerlik borçlanmasıyla, doğum borçlanması, sanatçı borçlanması, cezaevi borçlanması gibi borçlanmalardan, yıpranma paylarından yararlanarak prim günlerimizi tamamlayabiliyoruz ve biz malulen veya vergiden muaf emekli olabiliyoruz. Burada maaş düşüklük olur mu olmaz mı diye çok kafalar karışıyor. Aynı maaş oluyor. Yani çok bir düşüklük olmuyor. Hatta yurt dışında yaşayan vatandaşlar bu maaşı yükseltebiliyorlar da. Çünkü orada şu var. E, yurt dışı borçlanması yaparken normal bir asgari ücret var. Asgari ücretin yüzde kırk beşi, bu da üç yüz doksan lira doksan dört T L yapıyor.
E, nedir? Bunu yedi buçuk katına kadar fazla ödeyebiliyor. Mesela bin sekiz yüz günden yapılacağından dolayı malulen emeklilikte bunun yedi buçuk katı zaten normal bir emekliliğe neredeyse gelecektir. yedi buçuk katını değil de ben daha çok bunun hesaplanarak yapılması taraftarıyım. Mesela iki kat olabilir, bir buçuk kat olabilir. Burada ne kadar yatırırsa ne kadar maaş alır ona bakılması gerekir tabii ki. Kişiden kişiye farklılık gösteriyor.
Kadir Bey, burada bir soru sorabilir miyim?
Tabii bitireyim, ondan sonra hemen sorun.
Bu mahalle Türkiye...
Kişiden kişiye farklılık gösteriyor.
Tamam.
Bunu hesaplatarak daha da yüksek maaşlar alabilirler. Yani on dört buçuk yerine mesela yirmi, yirmi beş, otuz gibi. Buyurun sorunuzu alıyorum ben.
Bu Türkiye'deki mahallen emeklilik süreli mi oluyor, süresiz mi oluyor? Almanya'da süreli oluyor ya, bazı hastalığına göre, bazen de süresiz oluyor. Örneğin bir kanser hastası diyor, beş yıl sürecinde hastalıktan iyi, ol, iyi olmadıysa diyor, geri gelirse diyor, onu yani devam eder diyor. Yani onun için kanser hastalarına genellikle beş yıl yapıyorlar Almanya'da.
Bu tamamen kronik rahatsızlık var, var mı yok mu? Yani süreci bir, sürekli bir rahatsızlık mı değil mi? Ona bakılıyor. Mesela diyelim ki örnek veriyorum. Kişi kolunu kaybetti ve bundan dolayı emekli olacak. Şimdi bu kol yerine gelir mi? Gelmez. Bir tedavisi var mı?
Evet.
Yok. İyileşme süreci var mı? Yok. Bu kişi sürekli bir e, emeklilik alacaktır. Çünkü tedavisi yok.
Peki çalışabilir mi? Peki çalışabilir mi mahallen emekliler Türkiye'de sigorta e, maaşından kesinti?
Çalışamazlar. Çalışamazlar.
He,
E, şöyle bir durum söz konusu. Aldığı rapora bağlı. Mesela yüzde yüz rapor olan bir kişi çalışamaz ama yüzde altmış almıştır, yüzde kırk e, çalışabilir vardır.
anladım.
Bunu çalışacağı iş yeriyle görüşerek iki saatlik, üç saatlik çalışmalar yapılabilir tabii ki. Tamamen rapora bağlı.
Ha, Almanya'dakinin evet, Almanya'daki işe evet, Almanya'daki işe verimlilik oranı iki saat, dört saat çalışabilir ya sekiz saat, altı saat aynı ona benziyor.
Raporda çalışamaz diyorsa çalışamaz.
Türkiye'de yüzde oranlara bağlı demek ki.
Aynen, aynı sistem.
Anladım. Anladım.
Yani Türkiye ile Almanya'nın sistemi neredeyse aynı.
Yani birbirine benziyor. Yani birbirine benziyor. Yani e, biz tabii ki sorun burada e, Türkiye S G K sanırım Almanya'daki raporlara birebir saymıyor. Tekrar kişi e, orada heyeti sıfırdan başlıyor, giriyor. Ve tamamen kontrolden. Almanya'daki biraz daha farklı. Tek tek kişiler incelenir. beş altı hafta, bazen bir iki üç ay, bazen on sekiz ay, yetmiş iki haftaya kadar bunun süresi var. Yolma, araştırma, hastayı tahmini tanımak istiyorlar. Türkiye'de de bu süreç aynı mı yoksa daha mı kısa bir süre?
Yani şöyle söyleyeyim, bu süreç değişebiliyor. Heyete giriyor. Burada tamamen heyete bağlı. Mesela bazen kişi yüzde kırk rapor alacağına yüzde otuz dokuz, yüzde otuz sekiz rapor alıyor. Çünkü bize bir Baltazar sistemi var. Şimdi bunu da gerçi değiştirdiler ama şöyle söyleyeyim, yüzde otuz sekiz rapor alıyor.
Ha,
Kişi diyor ki ya yüzde ikiyle mi ben emekliliği kaybettim? O zaman da bizde yüksek sağlık kuruluşuna itiraz etme hakkı doğuyor. Böyle bir durumda bu işlemler çok çok uzun sürebiliyor. Veya dediğim gibi vergiden muaf emeklilikte zaten bu işlem çok çok uzun sürüyor.
anladım.
Malul emekliliğe göre. E, kişiler birden fazla kez hastaneye de gidebiliyorlar. Şimdi burada tamamen heyete bağlı her şey.
Anladım. Burada da böyle.
Mesela şu da var, şu da var. Sizin sorduğunuz soruya geleceğim. Şimdi ben diyelim ki sürekli olan bir rahatsızlığı yok. Örnek veriyorum, e, tedavi görülebilir bir rahatsızlığı var. Bu kişiye de dediler ki işte iki yıl sonra tekrar gel. iki yıllık emekli tekrar gitti. Eğer bir iyileşme olursa, bir tedavi olursa, mesela örnek veriyorum rapor yüzde altmış iken ya da yüzde kırk iken bu rapor yüzde otuz beşe düşebilir. Çünkü iyileşebilir bir rahatsızlığı olduğundan dolayı o zaman emekli maaşı da iptal edilebilir.
Tabii. Anladım.
Çünkü bu rapor verilirken senin sürekli bir rahatsızlığın yok. İşte iki yıl sonra tekrardan seni muayene edeceğiz dediklerinde iki yıl sonra tekrar muayene ettiklerinde raporu yüzde kırk iken yüzde otuz dokuza düşerse bu kişinin emekli maaşı da kesilebilir. Böyle durumlarda olabiliyor.
Yani tamamen e, kontrol altında ama e, evet kişi tamam emekli oldum.
Tamamen kontrol altında. Ama kronik bir rahatsızlıksa, sürekli bir rahatsızlıksa böyle şeyler olmuyor. Direkt maaş bağlanıyor. Kişi ömür boyu maaşını almaya devam ediyor. Bu söylemiş olduğum benim e, sürekli rahatsızlığı olmayan, tedavi görülebilir, iyileşebilir hastalığı olan vatandaşlar için geçerli.
Anladım. Mesela örneğin bir kas hastalığı var. Multiple skleroz, M S hastalığı diyorlar halk arasında.
Evet.
Pardon. Yine.
Evet, M S hastaları mesela.
Bu kişiler genellikle evet bu kişiler genellikle kronik hastadır. Ama e, maalesef e, iyi olmayacağı için sürekli bu e, sonsuza kadar emekli yaşına kadar malulen emeklilik maaşı almak kazanıyorlar. Ama bunlar da sosyal hayattan kurtulmamaları için, sosyal olmaları için iki saat çalışma imkanları Almanya'da doğuyor. Bu kişilere Türkiye'de böyle imkan var mı?
Yani tam hastalık olarak bir örnek veremeyebilirim. Ama e, Türkiye'de e, özellikle de yurt dışı borçlanması yaparak emekli olan çok kişi var. Çünkü erken yaşta e, mesela örnek veriyorum E Y T'li olmayan vatandaşlar var. E, prim günü eksik olan vatandaşlar var. Ya da yurt dışı borçlanmasını çok ödemek istemeyen vatandaşlar oluyor. Mesela dokuz bin gün, hatta iki bin yirmi beş yılına girdik, dokuz bin üç yüz altmış gün ödemek yerine vatandaş üç bin altı yüz gün ödeyip hemen emekli oluyor yaş beklemeden. Ya da Türkiye'deki vatandaş e, Bağkurlu diyelim dokuz bin gün ödemek istemiyor.
Anladım.
Ya da beş bin gün ödeyip beklemek istemiyor. Hemen erken yaşta emekli olmak istiyor. İşe giriş tarihi de geç. üç bin altı yüz gün ödeyip hemen emekli olabiliyorlar. Ve Türkiye'de şu var. Şimdi ben mesela malulen zor dedim ama vergiden muaf emeklilik daha kolay. Yani kronik bir rahatsızlığı olması yeterli. Bazen şeker hastalığı dahi yeterli olabiliyor. Şeker hastalığı, psikolojik sorunlar, uyku apnesi gibi veya işte diğer kolesterol gibi böyle rahatsızlıklarla da emekli olan vatandaşlar olabiliyor.
Evet.
Ferhat Bey.
Evet. Yani Allah kimse
Ferhat Bey, bir de ben şu konuya değinmek istiyorum. Buyurun siz devam edin, sonra ben devam edeyim.
Allah kimseyi hasta etmesin ama en azından da e, bir karşı tarafta bir gelir olması lazım. Çünkü çalışırken para kazanıyoruz, sağlığımız yerindedir.
Amin.
Ama çalışamaz duruma gelirsek yani bu sefer ne oluyor? S S K ile e, anlaşıp bir rapor bir şekilde oradan maaşımızı almamız gerekiyor. Doğru mu?